Merhaba dostlar, Stardew Valley %100 mükemmel eserimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hemen televizyonumun başına geçtim ve topraktan geçinmek gelmiş. Şöyle bir kontrol edelim. Nesne odağı yengeç çömleği. Tecrübeli oltacılar nasıl yengeç çömleği yapacaklarını bilir. İsmine rağmen tatlı veya tuzlu suda yaşayan varlıkları yakalamada işinizi görür. Yengeç çömleğinizi suya bırakın ve içini yemle doldurun. Ertesi gün gelip bakın. Yeniden yakalamak içinse yine yem koymanız gerekir. Yani şu anlık çok fazla kullanmıyoruz. Bugün ruhlar mutsuzmuş, kötü oldu. Şöyle de bir hava durumuna bakalım. Yarın güzel güneşli bir gün olacakmış. Hemen dışarıya adımımızı attık. Burada bir sürü kahvemiz olmuş. Oh, oh, vallahi tadından yenmez şu an. Bunları hemen hasta edeceğim. Şunları bir toplayayım. Şuraya hemen stoklayalım. Şunu da şuraya atayım. Şurada bir tane havucumuz olmuş. Alttakiler de olmuş. Başka burada olan var mı? Oo, yeşil fasulyelerimiz de kendine gelmiş. Şunlar bir büyüsün ya. Bunlar bir büyüsün. Hatta şu üstümdekileri satmadan ve geleyim. Mektubumuz neymiş? Merhaba dostum. Dağdaki göl son zamanlarda bana epey teveccüh gösterdi. Ben de iyi talihimi seninle paylaşmak istedim. Linus bize kalamar tava göndermiş. Gel bakayım badem. Şunu bir sulayayım. Hemen şuradan. Şu üstümdeki incik büncük fazlalıkları hemen satacağım. Şunu da sat. Diğerleri kalsın. Pırasa bize şu an gerçekten çok lazım. Pırasayı şöyle şu kenara atayım. Hatta şunları direkt buraya bırakacağım. Şuradan mantarımız yoktu. Şuraya koymuştuk değil mi biz mantarları? Şuradan bir 5 tane daha mantar yapıştır buraya ya. Hemen şu kahvelerimi toplayayım ya. Bunları toplayalım. Bunlardan hemen içeride kahveye atacağım. Oh, güzel. Bunları toplarken bir de artık ustalık deneyimi de kazanıyoruz yavaştan. Orayı da bol bol kontrol edeceğim. Bunları hemen gideyim. 90 tane normal gelmiş. Oh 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 oh, çok iyi. Şunları hemen buraya göm. Şöyle de şuraya atalım. Buradan yenisini yenisini sürekli tazeleriz. Direkt kümesime gideyim. Lan tavşan, bir tane daha ayak versen bize. Şunu hemen şoföre getiririz. Not 20'yi de bitiririz. Ama nerede bizde o şans? Sadece o kadar mı geldi? Başka yok mu? Gerçekten mi?
Yumurta yok lan ortalıkta. Yemediniz mi oğlum siz? Şurada bir tane solucanımız vardı. Hala duruyorsa şöyle bir bakayım. Aynen hala duruyor. Hemen alayım. 3 tane havuç tohumu gelsin. Yok demem. Hemen şöyle serama gideyim. Bakayım neyim var neyim yok. Herhangi bir şeyimiz olmuş mu? İnceden bir bakalım. Onlarımız var. Bir tane de portakalımız var. Şunları da alayım. Bu arada tatlı taş meyvemiz olmuş. Bunu alalım ve bunun da direkt görevini yapacağım. Elma lazım bize. 2 tane elma lazım. Çok acilinden 2 tane elma lazım maalesef. Şunları hemen şuraya bırakacağım. Şunu da idarelik şu an atayım. Tatlı taş üstümde kalsın. Şunu satacağım ve direkt aşağıya tatlı taş meyvesini götürmemiz gereken yere hemen gideceğiz. Şu iki kahvede kaldı üstümde. Onları da bir halletmem lazım. Şu taşları da sat gitsin ya. Artık ne var ne yok atıyorum şuradan. Şuradan var ya, şuradan bir tane elma. Hatta toplam olarak geliyorsa iki tane de gelebilir. Diyeceğim de hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Olmadı şimdi. Buradaki pirinçlerimiz daha olmamış. Şöyle çıkalım. Şunlara artık iki tane gelme şansı var. Toplam olarak alıyoruz. Şöyle bir alalım. Direkt iridium kalite geliyor. Daha ne olsun. Bak direkt 3 oldu. Fazladan bir tane daha geldi ve bunların ederi bayağı iyi. Şu mavi samanları bir şekilde yaymam lazım. Şimdi direkt tatlı taş meyvesini görevini yapmaya gidiyoruz beraber. Şuradan direkt geçelim. Şuradan geçerken cuma günü geldi aklıma. Bugün hani gelmedi ama yarın tekrar gelip buraya bizim gezgin pazara bakmamız lazım. Buraya kadar gelmişken hiç affetmeden şunu da alıyorum. Bu da direkt iridium kalite. Toplayıcı özelliğin. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Sizin de gider diye tahmin ediyorum. Çünkü her topladığınız artık iridium kalite gelecek. İstisnasız. Daha ne olsun. Ve iki tane de toplama şansı olacak. Şimdi etrafta aslında pırasa ararken de çok güzel oluyor. İki tane daha gelirse ikili ikili tadından yenmez. Bunları alayım. Taş meyvesinin de görevini inceden beraber sizle beraber yapalım. Bunu hatta gizli notlarda okumuştuk.
Ona da göz gezdiririz hangisi diye. Onları da bir keseyim. Nasıl olsa deneyim veriyor artık. Bunları es geçmeyeceğim. Gel bakayım sen de. Seni de ortadan kaldırdık. Hemen şöyle girelim. Nerede bizim notlarımız? Şöyle bakayım. Bu değil. Bunlar değil. Kafatası mağarası hiç değil. Şöyle bir gelelim. Hangisiydi? Tam bakalım. Bu da değil. Akçaağaç pekmezini yaptık. Bizi çağıran bir tane vardı ya. Neredeydi? Bu da değil, bu da değil. Allah Allah. Ben görmüştüm bunu. Bize geldi hatta. Primolar. İlginç. Heh, şu. Gizli not 12. Şahsi yönünde çöp torbalarında değil. Bakayım. Yok lan, bu değilmiş. Hangisi lan? Neyse. Hangisi ise artık bir daha size bakarız. Şu taş meyvesini gidip şuradaki heykelciye veriyoruz. Ve heykelcik canlanıyor. Ve bize güzel bir hediyesi var. Ve güzel hediyemizi aldık, hemen tüketiyoruz. Bir yıldız kaydı meyvesi daha gömdük. Enerjimiz yine uçtu. Yıldız kaydı buldun. Garip anca tadı sana bir şeyleri anımsatıyor. Bu tahta maksimum enerji seviyesi arttı. 406 olduk. Daha ne olsun? Değil mi? Daha ne olsun yani? Şöyle gelmişken 12 tane de buradan bir kereste farmladık. Mükemmel oldu bence. Böyle hızlıca aşağılara da bir göz gezdirmek istiyorum. Ve geçerken etrafı da bir açalım. Biraz çok kötü olmuş ya. Buralardan hiç pırasa çıkmadı bize değil mi? Ulan bir tane pırasa vermedin bize bu oyun. Bu kadar da cimri olma ya bize karşı. Üstümdeki pırasaları da bir toparlamam lazım. Onları da direkt götürüp vereceğiz. Şuralara hızlıdan bir göz atayım. Olmazsa direkt şuradan direkt kasabaya çıkarız. Büyük ihtimal zaten burada oyun bize mükemmel bir hediye olarak pırasa vermeyecek. Şunları da çekeyim. Bu yeşil soğanlar da aynen. Bunlar da iridium kalite geliyor. Oo, çok iyi.
Bunlardan bir de bol bol gelme ihtimali de var. Şuralarda var mı herhangi bir şey? Maalesef. O zaman yolumuza bakacağız. Şuradan hemen gidelim. Çıkalım. Direkt kasabaya kestirme yol. Bu arada acaba Perşembe günü Krobus ne satıyordu? Perşembe günü ne sattığını bilmiyorum. Sadece Cuma günleri iridium fıskiye sattığını biliyorum. Şuraya bakayım. Boşluk yumurtası duruyor hala. Kristal kaplamaya gerek yok. Gerisi de çok fazla işime yaramıyor zaten. Hızlıca çıkayım kasabaya. Buradan yukarı doğru çıkalım. Hatta böyle bir selam verelim. Evelyn ninemiz 8. Bugün kurabiye pişireceğim. Baharda onları çiçek şeklinde yapmayı seviyorum. Caroline orada. Şurada bir görevimiz var mı? Şöyle bir bakalım. Balıkçılık sanatını hayatta tutmaya çalışıyorum. 4 tane ufak ağızlı levrek yakalayan bir balıkçıya 200 gold ödeme yapacağım. İyi şanslar Willy. 200 gold ödül sende kalacak diyor. Ay biz bunu kabul ettik değil mi? Yanlış oldu. George'a pırasa getireceğiz. Başka bizim neyimiz vardı? Marnie'ye pırasa götüreceğiz. Benim üstümde pırasa vardı değil mi? Marnie'yi unuttuk. Marnie'ye gitmeden üstümüzde güzel bir para var. Hemen bir kitapçıyı gözden geçireceğim. Hemen Marnie'ye bakarız sonrasında. Pırasasını unutmamamız lazım. O bize bilet verecekti. Ondan dolayı aldık zaten. Biz nasıl unuttuk onu ya? Az daha atlayıyorduk. Şöyle bir takas etmeye girelim. Takas edecek bir şeyimiz yok zaten şu anlık. Direkt kitap satın alalım. Rüzgarın Yolu ikinci cilti yapıştırsak mı ya? Şu at kitabı da olabilir. Artık çimen ve mahsuller üzerine daha hızlı koşacaksın. Bu da olabilir. Oduncu toplayıcılık deneyimi şu anlık değil. Bunu zaten okuduk. Bunların şunu okuduk. Bu madencilik veriyor. Bu da savaşma veriyor. Ben bunu alacağım. Şuraya çakalım. Ve Rüzgarın Yolu cilt 2'yi de okuyalım. Bu bize hemen yeni özelliğimize bir bakalım nerede. Bu biraz daha hızlı koşarsın. Biraz daha hızlı koşarsın. Hızımızı bir tık daha artırdı. Şuradan bir de kahve gömdüm müydü? Hop. Nitro basmış gibi gidiyorum şu anda. Deli danalar gibi koşuyorum resmen. Daha ne olsun. Hemen gidip pırasa bulmam lazım. Sağdan soldan bir tane Marnie'ye teslim etmem lazım. Ondan bilet alalım. Yarın da Gezgin tüccarı kontrol etmemiz lazım. Bugün para harcama günü oldu resmen. Elimizdeki bütün parayı yine sağa sola çarçur ettik. Şu pırasaları da bir toplayayım. Burada üstünde fazlalıkları at. Şurada pırasamız var mı? Şunu bir al. Burada var mı? Burada pırasamız yok. Burada var mı? Burada yok. Şuraya bakayım. Şunları al üstüme. Ya bakalım. Burada var mı? Burada niye bizim iki tane inci var? Lan var ya, her şey birbirine girmiş. Buraları adam akıllı bir elden geçirmemiz lazım bizim. Şurada bir tane daha pırasam var. Şu geri kalanı atacağım şuraya. Bunları direkt at. Bizim burada başka bu kadar mı pırasamız var bizim? 5, 6. Çok az. Şunları at üstümden. Gerçekten çok az ya. Bu kadar da az olmasını beklemiyordum. Bu kadar az olmasını gerçekten beklemiyordum. Hiç pırasa toplayamamışız resmen. Şuradan bir kır. Devam edelim biz. Marnie'yi bulabilirsek hemen pırasasını verip biletimizi hızlı bir şekilde alalım. Bir arada şöyle gidip oradan da kaktüs meyvesi toplamam lazım. Neredesin Marnie? Gel bakayım sana hangisinden versek şundan verelim. Al bakayım. Kaç olduk? 7 olduk. Ah, astım duyurumu gördün. Gerçekten müteşekkirim. Söz verdiğim gibi ödemeni buyur. Lan. Bilet yok mu? Bilet veriyordum sanki. Bir süredir buralardasın, çiftliğin nasıl? Ötekinden mi bilet alıyorduk biz? Tüh tüh tüh. Boşuna mı getirdik biz bunu ya? Bir de Emily'ye kayısı götüreceğiz. Çok işimiz var, çok. Gerçekten çok işimiz var. Emily'ye biz kayısıyı nereden bulacağız? Gidip ağaç fidanı almamız lazım. Hemen şuradan çıkacağım. Pierre'dan birkaç tane daha ağaç fidanı alıp dikmemiz lazım. Hızlısından. Oradan da işimiz görülsün. Gel bakayım buraya. Bunları istemiyorum. Bana direkt ağaç fidanı ver. Kiraz 3400'den ağaç fidanları da çok fazla. Şu kayısıyı bir alalım. Neredesin? Bir tane elma alacağım. Ne olur ne olmaz yine. Parayı yine sıfırladık iyi mi ya? Gerçekten parayı sıfırladık. Kiraz da alamıyoruz. Dursun şimdilik. Başka da bir alabileceğimiz bir şeyimiz yok şu anlık. Önünden çekilin bakayım. Çekil. Kayısı aramaya gidiyorum. Umarım yukarılarda. Kayısı diyorum. Pırasa. Aklım nasıl kayısı da kalmışsa artık. Hep bu Emily'nin yüzünden. Aklımı başımdan aldı.
Aile toplantısı burada gerçekleşiyor. Ben şuralardan sıvışayım. Şuradan bir tane daha kahve tüketeyim. Şurada bir tane pırasam var. Umarım ikili gelir. Umarım. Tek de geldi şansımıza ya. Şu yukarıda var mı? Şurada bir tane var. Onu da hemen cukkalayayım. Kenarda da çıkıyor bazen. Ona da bakacağım. Şuralarda maalesef şansımıza. Ne zaman şans yüzümüze güldü ki bizim zaten. Hemen bunu alayım. Şuralarda var mı? Şuralarda bir kontrol edeyim. Ufak ağızlı levrek de yakalayabilir miyiz? Gerçi hiç yakalayasım da yok. Kaç oldu bizim George? 3 tane almışız. Yani toplamışız. 12 tanesini eve bırakacağız. Üstümüzde bizim 7 tane var. Maalesef ikili ikili gelmiyor. Keşke ikili ikili gelse. Burada da yok. Lan bir pırasa uğruna nerelere uğraşıyoruz. Öteki tarafta bir tane daha solucan vardı. Bak onu da almayı unuttuk. Burayı ekip bitsek nasıl olur? Şunlar. Bunların haricinde ben buraya yine şuradan çıkartabilir miyim acaba? Şöyle bir bakalım. Bir tane fulyamız var. Ötekini de almıştık. Hiç gerek yok bence ama ya. Hiç gerek yok. Burayı bir toparlamak istiyorum inceden. Şuradan kereste çitlerimi alayım. Ötekiler üstümde kalsın. Burada bakayım alabileceğim herhangi bir şeyim var mı? Yok. Buradan hiçbiri işime yaramaz. Benim işime yarayabilecek şu an tek şey elma, elma, elma. Buraları toparlayacağım. Şu kenara kadar genişletmeyi planlıyorum. Lan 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 lan. Hayır. Aman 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 aman. Aman diyeyim. Bir tane gizli not geldi. Hemen bakalım. Alex'in güç artırma diyeti bütün kahvaltı pişmiş somon. Biz bunu okumuştuk. Tekrar aynısı geldi. Niye böyle oluyor? Aynılarını vermemesi lazım. Bunları şuradan açtık. Bunları tamamen bu tarafa taşımam lazım. Şurayı bir açayım. Buradan yukarıya artık çekeceğim. Gel. Daha sonrasında buraya bir tane kapıda atarım. Hadi. Biz bunları kaldıramıyoruz. Niye? Yani kalkması lazım. Baltayla mı alıyorduk bunları ya? Lan var ya. Bunu da vurunca güme gidiyor.
Eyvah eyvah. Miadını doldurdu galiba. Şansımıza. Normalde bunları alabiliyor olmam lazım. Sinirden şu ağacı keseceğim artık. Hiçbir işim rast gitmiyor. Gerçekten hiçbir işim rast gitmiyor şu an. Bayağı sinirlendim. Bunları da şuradan alayım. Hatta şurayı da kırayım. Artık benim kaldırımıma zarar vermeyi bırakın. Akşam oldu. Bugün çok fazla zorlamayacağım. Zaten çok fazla bir yapacağımız bir şey yok. İçeride kahve üretimimiz vardı. Onlara bakarız. Bir tane daha yeşim gelmiş. Şu kristalaryumu bizim bir şekilde çoğaltmamız lazım. Hemen tarifine bakacağım. Sizle beraber kristalaryum tarifimizi öğrenelim. Bu ne? Şotkrar. Burada bir sürü şey gelmiş. Şu dikili taştan da yapabiliriz. Bu iki tane kuruyoruz. İkisi arasında hızlı bir şekilde ışınlanmamızı sağlıyor. Çiftliğimiz içerisinde koyabiliyoruz sadece. Bizim kristalaryumumuz nerede? Kristalaryum yapamıyor muyum ya? Sen gerçek mi söylüyorsun? Ben mi görmüyorum kristalaryumu? Lan? Ocak. Heh, şurada. Lan gözlerim var ya, iyice gitti. Gerçekten iyice gitti. 5 altın külçesi, 2 iridium külçesi, 1 tane pil. İlginç bir şekilde pilimiz yok ya. Fırtına çıkmıyor ki paratonerlerden pil elde edelim. O kadar da bahtsızız işte. Onu da şuraya atayım. Odunlar yine üstümde kaldı. Şuradan bir 5 tane iridium al. 3 tane de bundan al. Bundan da bir 10 tane alayım. Direkt yapıştır gitsin. Burası boş kalmasın. Buradakiler hala dolu. Burada biz almış mıydık? Bizim kahvemizin aynen 3 tekli espresso. Bunları tamamen 3 tekli espressoya çevireceğim. Tek seferde daha fazla koşarız. Bizi çok fazla şey yaptırmaz en azından. İç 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 diye uğraşmayız. Şunu da sulamayı unuttuk. Bu da bize kaktüs meyvesi verecektir. Hemen yatağıma gidiyorum. Bugünü de burada bitiriyorum arkadaşlar. Bahar mevsiminin 11. gününde sadece havuç sattık. Bir de taş sattık. 3252 altınla beraber bahar mevsiminin 11. günü bitirdik. Yavaştan etkinliğimize doğru yol alıyoruz. Bakalım oradan paramız yeterse belki çok da fazla bir şeyimiz olmazsa birkaç tane çilek fidanı alıp çilek de yetiştirmeye başlarız kenarda mevsimlik olarak. Şimdilik bu bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.